Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Stu'yla beş savaş kazan ve üç savaş kazan görevini yapacağız. Bir hasar ver. Ve şimdi başlıyoruz. Buradan şunları alalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar evet, Sam var, Rico var, Buzz var, Max var, Jin var. Jin sıkıntı. Buzz yanımda doğdu. Buzz yanımda doğdu. Yakın mesafe gebertecek. Kaç. Öldüremeyecek Buzz. Arkadaşlar Buzz geberdi. Abi Rico. Ama şey adı Rico yani. Rico Sam ama Rico. Arkadaşlar öldü. Sam'i geberttim. Hayırlı olsun. Arkadaşlar iki kill. Double kill. Arkadaşlar devam ediyoruz. Abi Jack'e yaklaşmamalıydım. Hata yaptım. Hata yaptım. Ultisi varsa geberdim. Ha, yokmuş. İyi var. Abi! Öldürdü işte ya. Arkadaşlar altıncı olduk. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer hem gideceğim. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar bir, bu video eğer on beş gün içinde elli like olursa oyuna para yatırıp kostüm alacağım iki tane. Ama şey Ender arkadaşlar yirmi dokuz elmaslık. Ama hatta on gün içinde arkadaşlar seksen elmas alıp onunla da iki tane kostüm alacağım. İki tane kostüm alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hep çok iyi. Melodi. Nasıl aldı Melodi? Ben oyunu bırakıyorum. Arkadaşlar. Melodi'den şaşır. Arkadaşlar star açıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hiçbir şey çıkmadı Ender. Arkadaşlar D P katlayıcı çıktı. Arkadaşlar Sizinle beraber bir star daha açar mıyız? Düşüneyim. dokuz yüz olsa. Arkadaşlar dokuz yüz verse bir ihtimal açabiliriz. Arkadaşlar ee, bu sefer Stu'yla oynayacağım. Stu'nun Stu'yu seviyorum ya. Çok kupası yok o kadar ama yine de sevdiğim bir karakterim. Emz'den daha çok seviyorum. Çünkü ben Emz'ci değilim ama Stu'cu da değilim, o da sıkıntı. Ama Emz daha iyi ya. Üç görevim var ya. Arkadaşlar şeyi ee, şimdi nefret ettiğim karakterler içerisinde diyebilirim. Sevmiyorum yani ya. Benim tarzım değil yani. Kötü bir karakter bence. Benim tarzım değil. Arkadaşlar arkadaşımda hiper şarj var. Hatta ben hiper şarj çıkardım bir tane hesabıma. Ama seviyesi yok o kadar. beş seviye. Ama hiper şarj var. beş seviye ama hiper şarj var. Ama takmak için daha çok seviye ihtiyacım var. Brock yapma. Beleşten aldı hepsini. Öyle bir çaldı ki. Arkadaşlar Jaden'e dikkat etme. Hayır! Yapma Brock. Yapma Brock. Yapma Brock. Arkadaşlar dokuzuncu oldum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aşırı kötü oynadım. Arkadaşlar eksi kupa yedik. Ve kazanma serimiz var mıydı bilmiyorum. Belki kazanma serimize gitmiştir. Arkadaşlar. Abi bu ne? Abi çıldıracağım. Abi nasıl aldı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu video yüz like olursa. Arkadaşlar bu video arkadaşlar o biraz zor bir şey. O yüzden like sayısını arttırıyorum. Bu video on beş gün içinde bin like olursa arkadaşlar yani biraz hayal gibi bir şey ama siz yaparsanız yardımcı olursanız olur. Ama zor biraz. Ama yine de olur. Ya like'ları yağdırın. Arkadaşlar işte bin like olursa on gün içinde ya da beş gün içinde bin like olursa para yatırıyorum oyuna. üç gün içinde arkadaşlar üç. Biraz challenge yapalım yani, anladınız mı?
Kaç like olursa?
bin bin. bin like olursa challenge. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse ablamla beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Oynayacağız yani. Beraber. Ama onun için like'larınız gerekiyor. Bu videoya on beş ya da on like. on beş ile on like arası bir like gelirse Ablamla dans yapıyoruz. Eğer bin like gelirse iki gün içinde, ay bir gün içinde bin like gelirse bugün gelmeyecek ama olsun. bin like gelirse bugün hem Brawl, Brawl Pass Plus alıyorum hem de arkadaşlar iki yüz T L'ye bunu alıyorum, seksen elmas. Hatta iki yüz T L almam gerek yok. Buradan da elmas verecek. Buradan kaç elmas veriyor? kırk kırk altmış. Arkadaşlar buradan yani altmış elmas gelecek. Yani şey alabiliriz. Eğer bu videoya bir gün içinde bin like gelirse, yüz like gelirse, bir gün içinde yüz like gelirse, yüz elli iki yüz olsun. Like iki yüz like gelirse dört yüz T L'ye bunu alacağım. Brawl, Brawl Pass Plus. Ama like lazım onun için. Eğer almadığınız sürece olmayacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.